Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. İskender Usta Çelik Ev kanalından 3 Aralık 2024 tarihinden sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Bugün elektrikçi Emrah kardeşimiz inşaatımıza geldi. Bugün biz de onlara biraz yardımcı olmaya çalıştık. Şöyle yaptıkları işleri de böyle yerlerinde anlatalım biraz. Tabii ki biz yerleri belirleyip kendilerine şurada şunu, burada bunu istiyoruz şeklinde, yani isteklerimize göre sağ olsunlar inşaatımızdaki taleplere ve de isteklere, planımıza, projemize göre isteklerimize cevap verip yerlerine delikleri açıp kasaları tutturup kablolamayı yaptılar. Ancak bugün bitmedi işleri. Yarına bir miktar arka odaların işleri kaldı ve dahi antenler var eksik olarak. Buralarda biraz karışıklık var ancak şöyle yine anlatabilirim ben. Burası salon kısmı, salonun karşı yani televizyon olan duvarı. Sol tarafta bir priz bıraktık. Sağ tarafta aşağıda bir şurada var. Yine aynı ölçülerde, yani sağdan soldan bakıldığı zaman burası da yine ortada bir televizyon olacak şekilde hem prizi hem de anten çıkışı olarak iki priz, işte cihaz içinde gerekebilir diye. Yani bu duvarda 4 tane prizimiz var. Anahtarları buraya ayarladık. İki ikili olacak şekilde içerideki aydınlatmalar buraya girince bir de dış aydınlatmaları buraya koymuş olduk. Yani kapı girişinde aydınlatmalarımız var. İleriye bir adet priz istedim. Onun kasasını koydular. Yani mutfaktaki tezgahın arka kısmı oluyor. Bahsettiğim yer. Tezgahı da işte buzdolabı yerine yaptık. Bulaşık makinesi, işte lavabo altında arıtıcı vesaire bir şey icap eder diye. Bir de yukarıda ankastre yeri fırın için bir adet çektik. Şunlar da dolap altına takılan bu ışıklı şeyler var. Resim bulursam atacağım onunla ilgili. Onlardan ikişerli priz şeklinde dolabın altına tutturulanlardan böyle 7 santim 9 santim derinliği olan güzel malzemeler tavsiye etti kardeşimiz. Onu da onaylattık. O da o şekilde olacak. Burada yine eksiğimiz burada dış, işte bu banyo kısmının ışıklandırması için anahtarımız takılacak. Bir de burada işte şofbendir, işte çamaşır makinesidir, işte tıraş makinesi ya da Saç kurutma makinesi için olacak hazırlıklar yapılacak. Burada da şöyle bir uygulama yaptık. Bu kısım yatak başı, yani oda girişi. Yatak başı vavyeni prizi. Sonrasında karşıda televizyon hazırlığı yine bu tarafta. Bu kısım zaten kapıdan girince solda dolap var. Onun için televizyon bir de masa istenirse bu tarafa konulacak. Dediğim gibi yani yatak başı bu kısım kapıdan girince. Biraz karanlık, kusura bakmayın. Az önce arkadaşları yolcu ettik. Burası da bizim alçıpan kesip doğradığımız bölüm olduğu için biraz yine karışık. Burada da yine kapıdan girince anahtar priz, vavyenler, prizler. Burada da tam ortada bir televizyon hazırlığı yaptık. Çünkü bu duvarımız müsait yani buradan böyle yatağın tam karşısında. Öbür tarafta biraz çaprazda kalıyor hafif. Ama yine de rahatsız eden bir açı değil öbür taraftaki de. Böyle bir hazırlık yaptık. Şuraya da yine, şu aşağıya da yine, oraya da masa konulur işte bir şey olur diye. Oraya da şarj için vesaire için bir priz çekmiş olduk. Tabii ki bitince daha güzel görünür, anlaşılır olacaktır bunlar. Burada da mesela yine kapının girişinde sağda anahtar priz yine birer adet. Karşıda yatağın başının üstünde bir adet priz. Burada da yine bir adet priz. Bunlar da şarj için işte yatak başlarında olsun diye yana koyacaktım aslında ama yatarken rahatsızlık olur ve de insanın yatağının üstünde şey olmasın, işte yatak başı daha uygun olur diye öyle düşündük. O şekilde koyduk. Burada da yine bir adet anten ve de priz hazırlığımız var. Ama henüz dediğimiz gibi elektrik işlerimiz bitmedi. Buralara yine böyle yarım koyuyoruz alçıpanları ama içinde mineral yünleri falan yine var yani. Ondan sonra biz de yarın ara kayıt profillerini atacağız. Bu salonun asma tavan içindeki kaynak işlemlerini halledeceğiz. İşte ortaya bir avize gelecek gibi bir adet kablo çektirdik. Bu kenardaki de spotlar için olacak. Burada da yine iki büyük led aydınlatma sıva üstü veya sıva altı şeklinde onlar ayarlanacak. Balkonda da yine kuvvetli bir led aydınlatma tam ortaya koyduk. LED panel şeklinde. Bugünkü elektrik işlemleri Bu kadar kablolamayla sınırlı. Burada da işte yine bir televizyon priz hazırlığı olacak. Neden her yerde böyle bir şey oluyor? Çünkü sonradan yapma şansı olmadığı için insanlar zamanla ihtiyaçlar değişiyor. Eskiden evlerde anten prizi yoktu, sonradan olmaya başladı. Telefon prizi yoktu, olmaya başladı. Şimdi de artık bu tarz evlerde her şey olabilir. İlerleyen zamanlarda ihtiyaç olduğu zaman ben bu odaya da televizyon takacağım vesaire denildiği zaman, yani illa takmak zorunda değil ama takacağı kısım olmuş oluyor. O da bir artı avantaj şeklinde olmuş oluyor. Durumlarımız bundan ibaret. Bugün de inşaatımızda günlerden elektrik altyapı çalışmalarıydı. Başka neler yaptık? Seyfo ile biz tabii ki bir yandan prizler, kasalar, hazırlıklar yapılırken biz de bir yandan işte eksik, işte bu köşedeki alçıpanlar eksikti, onları tamamladık. Sağda soldaki işte böyle priz takılan, kablo geçen yerlerin alçıpanlarını tamamlamış olduk. Köşe eksikleri bitirdik. Şu dolap yerinin alçıpanlarını dün tamamlamıştım mesela. Bu tarafınkini taktık yine. Öyle biz de arkadan hem yardım edip arkadaşlara bir yandan da kendi eksiklerimizi tamamlamaya gayret ettik. Vaziyet budur. Yine inşaatımız ile alakalı gün sonu değerlendirmesi ve de sizlerle yaptığımız paylaşımların sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sen ne düşünüyorsun Seyfo? Nasıl bir gündü bugün?
Yoğun.
Yoğun, kalabalık, karışık değil mi? Hala öyle gerçi. Baksana bir dakika dur. Heh, kablolar, borular. Bir de bizim takımlar vardı burada. Benim düşmeme sebep olan, <laughs> onları da kaldırdık kenara. Fazlalıkları indirdik bodruma. Dün ben nasıl söyleyeyim? Bu ortada takımlar vardı. Bizim profil kesmenin demirine paçam takıldı. Ben elimde alçıpanla geçerken sonra omzumun üstüne aynı böyle çocuklar gibi düştüm bir güzel. Bugün de ağrı kesici aldım. Şuralarım falan acıyor yani. Böyle bu tarafımın üstüne doğru düştüğüm için sacın üzerine hayli ağrım var yani. Bugün de biraz böyle buralarım ağrıdı ama Allah'tan kırık çıkık sıkıntısı yok. Bir şeyi yok. Allah'a şükür. Öyle yani. Bu duygu ve düşüncelerle öncelikle kanalımıza abone olmayı, ilk defa görüyorsanız işte abone olmayı, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.